Bu videoda GraphQLList tipini inceleyeceğiz. Şimdi biz sadece bir tane personele erişebiliyoruz. Personel query'si ile birden fazla personele erişmek istersek ne yapacağız? GraphQLList'i kullanarak yine personelde olduğu gibi tip tanımlayacağız. GraphQLList'in içerisine de personel tipini kullanacağız. Bu ne demek oluyor? Personel tipiyle birden fazla veriye erişim. Hemen geliyorum. Burada tanımlama bloğu içerisinde GraphQLList diye tanımlıyorum. Ardından da root query içerisindeki field alanında yeni bir query oluşturuyorum. Personelin hemen sonrasında personeller diye bir query oluşturacağım. Süslü parantezi açtık. Type diyeceğim. Type olarak GraphQLList'i kullanacağım. Ve bunun içerisine de oluşturduğumuz personel tipini yerleştireceğim. Argüman ihtiyacımız bulunmuyor. Çünkü bütün personeli çağıracağız. Resolve fonksiyonunun yapacağı işlem mevcut, bilinen bir işlem olacak. Resolve fonksiyonuyla bütün personeli döndürelim. İlk parametre olarak dediğim gibi parent'ı kullanmalıyız. Parent'ı daha sonra anlatacağım. İkinci parametrede de args'ları kullanıyorum. Return personeller diyeceğim ve bütün personel dizisi dönmüş olacak. Burada gördüğünüz gibi root query içerisinde iki farklı query yazdık. Personeller query'si ve personel query'si. GraphQL şema içerisinde query kullanarak root query'si ile birden fazla query'yi kullanabiliyoruz. Şimdi dokümanlara baktığımızda root query'miz tanımlı. Root query'nin içerisinde artık iki tane query bulunuyor. Birincisi personel query'si, ikincisi de personeller query'si ve personellerin karşısında dizi şeklinde köşeli parantezler içerisinde personel dönderdiğini görebiliyoruz. Personelin içerisine baktığımızda ID, isim, e-mail ve yaş bilgilerine erişebiliriz. O zaman artık personelleri çalıştıralım. Nokta CTRL space dediğimizde personel ve artık personelleri kullanabiliriz. Personeller diyeceğim. Herhangi bir argümanı olmadığı için parantez açmayacağım. Direkt süslü parantez açarak istediğim özellikleri çağıracağım. İsim ve yaş bilgisi olsun bu sefer. Execute query dediğimizde bütün personeller gelecek. Sadece isim ve yaş bilgileriyle geliyor yalnız. Ali, Osman, Esra ve Öykü bilgisi geldi. Eğer ben bunların yanında e-mail de istersem ekleyebiliyorum. E-mail ekledim, çalıştırdım. Bu sefer isim, yaş ve e-mail ile bütün personeller dönmüş oldu.